döneceğiz derler. Allah doğru söyledi. Rabbim kabul eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhlarına Kur'an'ın sevabını hediye ediyoruz. Rabbim vasıl eyleye. İftarımız mübarek ola. Var mı? İki, iki dakika, iki, üç dakika varmış. Allah razı olsun. Bir e, ayeti tekrar etmek isterim o zaman. E, Veşkurûli ve lâ tekfurûn. Bana teşekkür edin diyor Yüce Yaratan. Verdiğim nimetleri sayılamayacak kadar nimetler verdim, inkar etmeyin diyor. Allah'ın teşekküre ihtiyacı var mı? Yok. Kullarına öğretiyor. Güzel hizmetler yapanlar, sanatını ortaya koyanlara, iyilik yapanlara karşı ne yapmamız gerekiyor? Bizlere Rabbimiz öğretiyor. Teşekkür ederiz. Allah sizlerden razı olsun dememizi bize öğretiyor Rabbimiz. Teşekkür etmeyi. Değerli Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Cüneyt Bey, Cüneyt Yüksel Bey ve ekibi de şu güzellikleri inanın tebrik etmek istiyorum, tebrik etmeye yetişemiyorum başkanı ve başkanımıza da bir alkış istiyorum lütfen. Allah hepinizden razı olsun. Şu sofrada önce Allah, sonra da o bizi buluşturdu. Yolu açık olsun. Rabbim hizmetlerinde daima yardımcısı olsun. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İftarımız tekrar mübarek olsun efendim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.